Mini misyon başlıyor.
Mini Misyon kanalına hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz oğlum?
Hırsız oyunu.
Hırsız oyunu. Alihan ve ben bugün hırsız olacağız. Bakalım neler bizi bekliyor. Şimdi oyuna giriyoruz. İlk defa oynuyoruz. Ne olduğunu kesinlikle bilmiyoruz. Başlayalım oğlum o zaman. Yeni bir oyuna başla.
Başla.
Hadi başlayalım.
Başla başla, dans dans.
Eminiz. Kontrolleri bile bilmiyorum. Sizlerle birlikte öğreneceğiz.
Evet evet, dans dans.
Kafası gözüküyor. <laughs> Çıldırmış Alihan. 2 gün önce başladık.
2 gün önce.
Gizli numara aramış.
Baba Ulus'un şuraya git diyor.
Cevapla diyor. Cevaplayalım.
Şuraya cevapla.
Nerede olduğunu biliyorlar. Hemen oradan uzaklaş. Tamam, uzaklaşalım. Hemen gidiyoruz. Kameraya baktık. Hemen uzaklaş dedik. Tamam.
Baba odan kaç diyor.
Pekala. Benim oğlum daha akıllı.
Buraya git diyor baba.
Evet. Çömel. Çömel dedi, çömeldik.
Şimdi biz arabamızı binmemiz gerekiyor.
Buraya git dedi. Gidiyoruz ama bak orada adam bize bakıyor şu an. Ya böyle bir şey olamaz. Ben şimdi oraya girdim mi ayna gibi gözükeceğim. Ayna gibi olacak. Bakın.
Işığı kapatacağım.
Saat. Bak şüphelendi hemen. Ünlem çıktı. Ünlem demek ne oluyor demek. Heh, şimdi döndü. Bak şimdi. Girdik. El fenerini aldık. Levyeyi aldık.
Orada var.
Siyah kapının anahtarını aldık. Işığı da kapattık. Şimdi left koş bilmem ne.
Oradaki kapının anahtarı.
Bence biz hiç koşmadan tıngır mıngır yavaşça kullan.
Dedim sana baba.
Bu çocuk işini biliyor. Bu çocuk zeki. Bu kaçmadan ama bir dakika kaçmadık. Allah, kaçacağız. Arka kapıdan kaç. O araba da buradaymış. Alihan arabayı nereden biliyor oğlum?
<laughs>
Bu biz sessizce biniyoruz. Arabaya bin. Kullan diyor. Neymiş bu? El feneri, o bu şu. Tamam. Bu da tamam. Her şey tamam. Şimdi motor çalıştır. Bölge seç git. Evet, buraya geçtik. Kendi evimizden kaçmış bulunmaktayız. Şu an Alihan'la birlikte ikinci macera yapın.
Dedim sana baba.
Evet dedi. Gerçekten dedi. Siz duydunuz, şahit oldunuz. Şu güler yüze bakın.
<laughs>
Şu mutluluğa bir bakın.
Baba başladı.
Eğer başın belaya girerse beni nerede bulacağını biliyorsun. 102 numaralı evdeyiz. Bu biz miyiz acaba?
Hayır.
Biz değiliz.
Çılgın macera. 102 numaraya git ve arkadaşını bul. Bulalım. Kamera görüşünden uzak dur. Duralım. Nasıl uzak duracağımızı düşünüyorum şu an.
E'ye bas.
Şu an seviye yokmuş bizde.
Baba ben...
Yokmuş. Yapamıyoruz onu. Kameranın görüntüsü buraya kadar. Buradan basılı tut. Yavaşça gir. C'ye bastım. Ağır ağır gidiyorum. Basket potası. Top var mı yanında? Hoppa, basket oynadık. Çöp tenekesi. Ha, bir gelirse içeri girebileceğiz. Çok güzel. Yeni şeyler öğrendik.
Bunu alabiliriz. Aldık.
Malzemelerimiz eksik.
Baba arabaya gidelim.
Arabadan ziyade oğlum birisi geliyor sanki, evet oraya. Giriyorum içeri. Ali, bence kapatalım biz kapıyı yeri. Kimse bizden şüphelenmeden. Evet, buraya girdim. Ne almam gerekiyordu burada? Kağıdı oku. Seni görüyorum yazdı. Seni görüyorum diyen not çıktı. Aradı beni. Gizlice çalışan yaka ele verdin tabii. Hala mı? Yaramaz. Buralarda işimize yarar bir şey var mı? Yok. Evi kurcalayalım ve gidelim.
Niye?
Kaç dedi bize. Alabildiğini al ve kaç dedi. Hiç işe yarar bir şey gözükmüyor şu an. Hızlı da açabiliriz. Hiçbir şey yok. Bir tek bu dolabı.
Baba yiyeceği al.
Ne yapacağız ayıcı oğlum? Radyo varmış, dinleriz. Hadi aldım. Oo, para.
Baba güzel.
Alihan da sevdi bunu. Hadi gidelim, bu evi biz terk edelim.
Arabaya bin arabaya.
Tamam, bineceğim. Para.
Paraları toplayacağız. Şimdi anladım.
Peki.
Bunlar para ediyormuş.
Tencere. Al.
Para edenleri al diyor.
Aldık. Burada şarap var diyor. İçecek.
Baba kaç bence.
Kaçamıyorum oğlum.
Niye?
Bir şey daha alacağız.
Bu açmayı denedin mi?
Denedim. Açılmıyor. İşte burada anahtar çünkü.
Bir de onu da al, para ediyormuş.
Ya onu da aldık. Alihan'ın dediğini yaptık. İlk bakılacak yere bakmadık.
Sonra onu halledeceğiz.
İşte.
Kaç ve arabana gir.
Bay bay.
Bu evi terk edeceğiz.
Görüşürüz. Ama ben sürüyorum. Anam bana sürdürüyor. Tamam, sorun yok.
Nereye gidelim baba? Çarşıya gidelim mi?
Şehri terk et dedi. Şuradan terk ederiz herhalde. Bura çevre yoluna benziyor. Hadi gidelim. Bay bay şehir.
Evin şeyini terk ettik değil mi?
Saklanma yeri. Gittik. Şehirden kurtulduk şu an. Şimdi şu mafya işiyle gelmeden önce yapman gereken bir şey var. Hemen biter. Merak etme, bilgisayarı kontrol et. Bilgisayara gidiyoruz. Bu ev bizim olduğuna göre rahatça girebileceğiz. Çantayı buraya boşaltabiliyoruz. Güzel. Hepsini koyuyorum oğlum. Bize levye belki lazım olur. Onu alalım yanımıza. El fenerini alalım. Radyo lazım olur mu? Bence olmaz.
Olur.
Radyo lazım olur mu?
Hı hı. Belki şarkı dinleriz.
Alihan şarkı dinleyecek. Bence bir tane şarkı söylesen şimdi bize dinleyelim hadi. Bir şarkı patlat bakalım.
Baba bir
Evde ev yani. Evde ev, şuraya bak. Parkeleri bile sökmüşler. Bıçak.
buraya gel, onu al. Onu al.
Bilgisayarı kullan demişti. Kullanıyoruz şu an.
Ne diyor?
Black Bay'e bakacağız şimdi. Aa bak. Kızartma tavası para görüyormuş. Gönderelim. Bizde var bunlar. Para geldi. Tencere, tost makinesi, bıçaklık istiyorlar.
Tencereyi verebilirsin.
Verdim. Tenceremizi sattık. Öğrendik. İş geldi. Birkaç şeyi parçala. Terk edilmiş ev. Pekala. Kabul edildi.
Baba bilgisayarı al.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Birkaç şeyi parçala. Şimdi gel bakalım. <laughs> Şimdi gel.
Baba onu da kır.
Oyunu bilmediğimiz için şaşırıyoruz yani. Hop. Tamam. Galiba evde kimse yok. Masayı da mı parçalasak? Hadi buradan atlayalım içeri.
Banyo zaten.
Evet işte bu. Bunu da kırar, levye kırmaz artık. Orada bir şey var yerde. Ne bu?
Neyse.
Biz demin bir şey unutmuştuk değil mi?
Hı hı.
İşte orada bak. Bunu alırsak bu da para ediyor. Hop aldım.
Bir de o. Bir de o. Aha.
Parçaladım. Parçaladım.
Parçalayamadın.
Kırdım. Döktüm. Tava. Biz bu eve yeniden malzeme almışlar. Alihan. Para eden şeyleri bir daha alalım burada. Teşekkürler. Tencere.
Baba şunu kırabilirsin belki.
O açılmıyor da kırılmıyor da. Tam bu sefer gün. Oo, saat. Çok değerli saat var orada. Bunları alamıyor muyuz? Alamıyormuşuz.
Yardım.
Alihan'ın radyosu. Bu sefer para. Oo, gene para bırakmışlar.
En altta da vardı.
Çok oyalanmayalım yalnız. Çünkü bizi burada bulabilirler. Biz şu anahtarı gene alalım.
Onu da al.
Aşağı. Sırt çantan dolu dedi. Çok mu malzeme aldık ne?
Evet.
Kıramadım. Çıkıyorum pencereden. Bunu kıracağız. Ve kaçacağız.
Birkaç şey
Hayır, kaçmayacağız. Neden böyle diyorsun? Yapmadığımız bir şey mi kaldı? Evet, orada.
camları da kırabiliyoruz. Dedim sana baba. Dedim sana. Dedim sana.
Polise haber verdiler diyor. Kaç! Ups. Polis beni orada göremez. Anam gördü. Ben gördü. Ana şok cihazı attı.
En son.
Oo, olacak işte.
Onu kır baba.
Polis çağırdılar. Neden?
O kadar.
Çöplükte saklansak ne olur? Polis gidene kadar bekleyelim. Daha hiçbir şey alamadık evden.
Hı. Ne diyor? Ha?
İnsanların rutinlerini keşfet diyor. Güvendesin şimdilik diyor. Ama şimdilik diyor. Biz demin para bulduğumuz yerden parayı alalım. Kapatalım. Odaya girelim. Girdik odaya. 1 kilo diyor. Vazo para eder demiştik.
Baba bir de oradaki şey vardı bir şey. Bir de onu kıracaktık.
Kırarız oğlum. Ayıp ettin. Levye. Hadi eyvallah. Kırdık. Şurada para edecek bir iki parça daha var. Onları da alalım gidelim. Bence buradan yavaştan tüymece camı da kapatıp gidelim.
Ancak niye?
Ön kapıdan çıkalım.
Anahtarı almadı.
Almaya gerek yok. Anahtarsız çıkacağım.
Ha.
Direkt gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz polis. Değil mi?
Evet. Hadi eve gidelim. Tıps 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 tıps. İşaretleme yeteneğini öğren dedi. Bilgiler öğrendik. Biraz kötü gitmişiz bu sefer.
O yüzden B var değil mi?
B almışız.
B kötü demek, A güzel demek.
Evet. Biz bilgisayardan bir şeyler satalım.
Bu önceki ev.
Tamam, zaten oradayız oğlum. Hı. Bak buradan bir şeyler satabiliriz. Bak 150 dolar. Güzel para. Casus kamera alalım mı? Paramız yetiyor artık. Bir tane alalım bence. Aldık. Bir sonraki bölüm için Alihan şey yapalım mı? Buradan bölüm seçelim mi? Görev var. Pencereyi tahrip et var. Bahçe cücesini tahrip et var. İki tane görev vermişler. Başka var mı? Yok. Hangisini kabul edelim?
Bu.
Bence ikisini de alalım biz. İki işi de aldık. 150 dolar para gelecek oradan. Bunları kabul ettikten sonra sizlere veda ediyoruz.
Baba, baba. He.
Alihan baba baba dedi. Bir şeyler dedi.
Baba, baba.
Vedalaş oğlum. Vedalaş. Daha sonra görüşmek üzere. MiniMisyon kanalında kalın. Şu an Alihan'ı zapt edemiyorum. Alihan zapt olmuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.